Merhaba arkadaşlar. Sizlere daha önce tanıttığım çok güzel site içerisinde üç artı bir lüks villaların tanıtımını tekrar yapmaya geldim arkadaşlar. Ee, aradan bayağı bir zaman geçmişti. Tabii ki Didim içerisinde şu anda fiyatlar sürekli değiştiği için e, güncel olarak tekrar gelip sizlere bir çekim yapmak istedik arkadaşlar. Şu an site içerisinde Altınkum'a yürüme mesafesinde e, üç artı bir, iki tane müstakil var. Onlar satıldı. Kalan son dört adet arkadaşlar. üç artı bir villa arkadaşlar. Havuz başında hepsi de havuza bakıyor arkadaşlar. Geniş alanımız mevcut. Hepsinin kendisine ait müstakil otoparkı var. Havuzumuz gayet büyük ve ferah. Siteye yetecek şekilde yapılmış. Kalan son dört adet arkadaşlar. Şöyle sizlere gösterelim. Şurada son bir adet havuzu karşıdan görüyor arkadaşlar. Şu an saat e, akşam sıraları altı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güneş bu şekilde görüyor. Ve karşıda havuz tarafında yine aynı şekilde havuza bakan taraf. Hepsinin de çevre etrafı yol arkadaşlar. Kendisine ait müstakil otoparkı var. Dört tarafı da yol. Bir adet de şurada arkadaşlar. Onu da gösterelim. Toplamda dört adet villamız kaldı yirmi taneden. Bütün villaların kendine ait yeşil alanı mevcut. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan ayırabilirsiniz. Masa sandalyenizi buradan atabilirsiniz. Bu ağaçlandırmaların olduğu bölgeler. Bu kısmı bu villaya, diğer kısmı da yandaki villaya ait. Salon mutfağımız bir ama mutfağımız biraz daha kullanışlı ve ortadan ayrılmış bir bar standı şeklinde, servis şeklinde arkadaşlar, çok güzel düşünülmüş. Burada bir e, lavabomuz var. Salon mutfağımız bir. Dediğimiz gibi ışıklandırması, kullanılan malzemelerin hepsi çok kaliteli. Şunu da belirteyim arkadaşlar, fiyatı önceden söyleyeyim sizlere. Altınkum'a yürüme mesafesindeki olan bu son dört adet villamızın fiyatı bir milyon altı yüz elli bin T L arkadaşlar. Bu fırsat kaçmaz. Onları belirtelim sizlere. Şöyle lavaboyu göster. Zemin kattaki arkadaşlar bir lavabomuz. Havuz başından geldik. İçerisini gösterdik. Önce havuzu gösterdik arkadaşlar. Şimdi binamızın giriş kısmını da gösterelim. Genel olarak bütün villalar arkadaşlar girişleri hepsi böyle. Gördüğünüz gibi yan tarafta öyle korkuluklarla ayrılmış. Orta tarafta ağaçlarla ayrılmış. Otoparkımız arkadaşlar bu villaya ait müstakil otopark. Hem yaya giriş arkadaşlar hem de sürgülü bu kapı. Evet, J iki blok arkadaşlar. Girişte bir vestiyerimiz var. Gördüğünüz gibi çelik kapıdan içerisine girdik. Salon mutfağı gördük. Bir üst kata doğru ilerleyelim.
Bak, dolabın arka kısmında da şöyle iki tane daha çekmecemiz var arkadaşlar. Orası da değerlendirilmiş. Evet, bir üst kata geldiğimizde koridorun karşı tarafında bir ortak kullanım duşakabin, lavabo, çamaşır makinesinin yeri, her şeyi hazır şekilde arkadaşlar. Villamızda kalorifer sistemi mevcut. Televizyon kabloları inşaat halindeyken çekilmiş. Sinekliklerine kadar her şey takılmış arkadaşlar. Oda zeminlerimiz parke, koridorlar, balkonlar ve salon mutfağımız arkadaşlar seramikle kaplanmış. Bu odanın kendisine ait küçük bir balkonu mevcut. Altınkum'a yürüme mesafesinde bu villalar. Bu kameranın gördüğünü aç arkadaşlar, bir, bir buçuk kilometre yürüyerek on on beş dakikada varabilirsiniz Altınkum sahiline, eğlence merkezine, alışveriş merkezlerine, Didim'in tam merkezinde hemen beş yüz altı yüz metre ileride arkadaşlar. Aydın Didim Devlet Hastanesi de buraya yakın. Hastanenin de yine aynı şekilde beş yüz metre ilerisinde de Didim Belediyesi arkadaşlar. Bu ikinci odamız. Elektrikli gömme panjurlarımız da mevcut. Sade ve kaliteli, güzel bir villa arkadaşlar ve Altınkum'a yürüme mesafesinde, fiyatı da gayet iyi, bir milyon altı yüz elli bin T L. Evet, üçüncü, üçüncü ve son odamız arkadaşlar. Kendisine ait yine aynı şekilde bir balkonu mevcut. Havuz tarafına bakıyor. Gerçekten çok güzel, sakin ve güzel bir site arkadaşlar. Altınkum'a yürüme mesafesinde. Hem de fiyatı gayet uygun. Her bütçeye ee, şey gösteriyor yani. Bütün bütçelere uygun arkadaşlar. bir milyon altı yüz elli bin T L üç artı bir villalar arkadaşlar. Site içerisinde kalan son dört adet. Bu fırsatı kaçırmayın. Alanı hayırlı olsun. Takipte kalmaya devam edin. Gördüğünüz gibi güzel villalar ve uygun villalarda tanıtmaya devam ediyoruz. Hoşça kalın.